Şimdi bakın şöyle diyelim. O zaman şimdi Türkiye'nin nüfusu 13 milyonken, 13 milyon nüfusu var iken Türkiye'nin, bakın Lozan'dan bahsediyorum.
Hangi yıldan bahsediyorsun?
Türkiye'nin nüfusu 13 milyondu. 45 ton yıllık altın üretebilirdi. 45 ton yıllık altın üretebilirdi. Şimdi ne işe yapıyordu? Şu anda nüfus 85 milyon. Kişi başına ne geliyor? 500 gram altın geliyor devletin. Kişi başına değil, hane başına gelen şey. Bu nedir? Nereden bulacaksın altın? Sana müsaade etmiyorlar. Hala Lozan'la elini kolunu bağlamışlar. Tayyip'in çocuğu gitti. Tayyip'in çocuğu gitti. Damadı gitti. O şeyde 580 ton altını kaçırmışlardı İngiltere, Fransa'ya. Onu aldı geldi, adama hırsız dediler. Adama hırsız dediler ya. Adam gitti 560 ton altını buraya getirdi. Bugüne kadar yapılan.
Ayakkabı kutuları olaylarını hatırlıyorsunuzdur.
Bak
Onun o yüzden demiş olamazlar mı?
hanımefendi bakınız. Şimdi o altınları bu Türkiye'ye getirmek için her kim kalktıysa ayağa bu ülkede ihtilal yapıldı. Her hangi hükümet kalktıysa ayağa ihtilal yapıldı.
Size en başa dönmek istiyorum.
Tayyip'in damadı gitti, tereyağından kıl çeker gibi aldı geldi. Bunu bana sormayın. Eski devlet bakanı vardı bizim. Mardinli neydi adamsın ya? Şu an yaşıyor, televizyonlarda, programlarda da söylüyor.
Öğretim üyesi.
Biz diyor ya, ben diyor parayı getirmeye kalktım.
Kendisi itiraf ediyor. Evet.
İhtilal provaları yapmaya başladılar. Ben diyor.
Merak ettim, kim bu lider?
Ya Türker, Masum Türker.
Evet. Masum.
Masum Türker'in aç bütün videolarını izle bak, o anlatıyor.
Evet. Aynen.
O CHP'nin başbakanlığını yaptı. CHP'nin genel başkanlığını yaptı.
DSP'nin.
Adam anlatıyor. Ben anlatmıyorum.
DSP'nin.
Beni boş ver. Peki bu şey gazeteci yanlış.
DSP'nin.
Ama biz bakın ben kızım hayatım araştırmayla geçti. Hayatım araştırmayla geçti. Yazdım, çizdim. Yazdıklarımı çizdiklerimi beğenmediler. Ben de lanet olsun dedim, gazeteciliği yapmıyorum. Döndüm ticarete başladım.
Şimdi kısaca şöyle bir şey demek
Şimdi ben
Arkadaşım hala devam ediyor
istiyorum. Özür dilerim.
sormak istiyorum, hala devam etmek istiyorum.
mu? Ha.
Müsaadenizle ikiniz de cevaplayabilirsiniz.
Kısa.
Şimdi vatandaş sorduğumuz zaman diyor ki kemer sıkmaktan kemerde delik kalmadı. Biz neden hükümeti destekleyelim ki?
Yavrum,
Sorumu anlayabildiniz mi?
peki ben anlayabildim ben size bir şey.
İnsanların artık yaşam savaşı içerisinde
Bakın şimdi
Yok yok yok. O inen
olduğunun farkında mısın?
bu millet bakın şöyle fazla uzağa gitmesin.
çoğu
Marmara depremini de biliyoruz. 14 milyonun tamamının yeri yurdu yıkıldığı depremi de biliyoruz. Bu mukayese etsinler. Marmara depreminde benim halamın çocuğu halamın kayınbiraderi de şey vardı, İmar Bakanımız şöyle Milliyetçi Hareket Partisi Koray Aydın vardı.
Koray mı? Koray Aydın.
Koray Aydın vardı, adama hırsız dediler, soydu memleket. Efendime söyleyeyim işçinin memurun maaşını ödeyecekler. Memurun ödeyecek, işçinin memurun maaşı yok. Dışarıdan gelen yardımlarla böyle işçinin memurun maaşını ödediler. Bitmiş, iflas etmiş 2002'de bir devlet.
Aynen öyleydi.
Düşünün, 2002'de iflas etmiş bir devlet yavrum.
Doğru. O günden bugüne bir gecede bir kararda bak 400 milyar dolar gitti kardeşim. Bak 400 milyar dolar. Ben ekonomi muhabirliği yaptım. Şu an haber sisteminde var. Ben gerçekten şu ülkenin ayakta durması hepimizin geleceği demektir. Dünya ülkeleri eğer bize gerçekten saldırıyorsa, özür dilerim.
Ama ben hiç sorduğum soruların cevabını alamadım.
Ben onu da söyleyeceğim ben. Onu da söyleyeceğim. Bak şimdi.
O da bile benim bildiğim kadar anlatsın, o da size anlatsın.
Bugün Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan TÜSİAD'a geçenlerde seslendim, tekrar yeniledi. Dedi ki ey TÜSİAD, Türkiye Cumhuriyeti'nin sanayileşme ve gelişmesiyle ekonomisiyle ilgili sevk ve idaresini, üretimini yapan insanlar değil mi? O birim, kurum. Bu kurum ne diyor? Sizin işiniz istihdam, üretmek, ülke için çalışanı ve diğer şeyler üretmek. Yani ekonomi sizin elinizde, dümen sizde. Ben diyor size destek vereceğim.
Siz ekonomiye bakın diyor.
Bak destek vereceğim. Siz diyor işinize bakın. Dışarıyla içeriyle mevcut iktidarı yıpratmak, yıkmak için çaba göstermeyin, başaramayacaksınız diyor. Şimdi dünya ülkeleri bakın rahmetli Ecevit, Mehmet Sevigen'in ben burada il başkanıyken DSP'nin basın danışmanıydım. Ben ülkücü biriyim. Ama benim için ülkem, ülkemin huzuru varsa ben burada her şeyimi koruyabilirim, yürürüm.
Çok güzel bir yere denk geldiniz.
Ekonomik anlamda, ekonomi bir de huzuru var, huzuru var.
Ülkemizin huzuru neden yok? Ekonomik sebeplerden dolayı. Hepsi zincirleme birbirleriyle.
Bak kızım, bak kardeşim.
Hayır, şöyle bir açıklamada bulunacağım.
Hı.
Müsaadenizle cümlenizi asla unutmayın. Bugün bir baba eve giderken acaba et mi alsam, sebze mi alsam, ekmek mi alsam diye düşünüyorsa, ay sonu faturalarını ödediğinde kirayı nasıl ödeyeceğim diye düşünüyorsa o ailede huzur yoktur maalesef.
Yine yok. Ha tamam bak size şunu söyleyeyim. Ya affedersiniz. Bu inan afaki söylemler. Bak şimdi. Şimdi sadece kira olayı doğru yüksek. Kira olayını hiçbir iktidar yükseltir mi? Değil. Bunların sebepleri neyi biliyor musunuz?
Nedir? Kiraların yükselmesi.
Samimi söylüyorum. Bakın mevcut yönetimi yıpratmak, yıkmak, koyun gibi güdülebilecek bir iktidarın olmaması. O öyle bir iktidar olsa bugün saldırıya maruz kalınmaz. Mümkün değil. Ama sevk ve idare edilmeyen bir iktidar olunca saldırıyorlar. Deminki dediğim çarkın Türkiye yerlisi. Neden? Şunun maliyeti kaç lira? 2 lira. Anladın mı?
Evet.
Üreten kim? Ben. Diyorum ki ekonomik anlamda zora sokmak için bunu 10 liraya diyorum. Bak şimdi ayrı zamanda bu serbest piyasa ama işte bu yanlışlar da var.
Hayır, biz buna serbest piyasa diyoruz bu arada.
Serbest piyasa belli bir minimum maksimum olması lazım.
Kesinlikle.
Avrupa gibi. Bak şimdi patates, domates bilmem ne görüyorsunuz değil mi? Takip ediyorsunuz mutlaka. Mesleğiniz gereği. Ben de öyle. Tırlarla tırlarla döküyorlar. Adam diyor ki tarlada ben kendim de haberini yaptım. Para etmiyor diyor. Affedersin kaba konuşacağım. Ulan pezevenk. Para etmeyen bir şeyi bağından bahçenden emek verip dökeceğin şeyi niye döküyorsun? Niye tır kiralıyorsun da götürüp belki onlarca kilometre, 100 kilometre
Dağların arkalarına niye döküyorsun?
Bunlar sanki sürekli oluyormuş gibi göz söylemeyin.
öteye döküyorsun? Bunun desteği ne biliyor musun kızım?
Adamın tır kiralayacak parası varsa demek ki paraya ihtiyacı yok.
Arkasındaki plana bak. Özür diliyorum. Ben perde arkasına bakıyorum kardeşim. Ben perde arkasına bakıyorum. 33 senedir basın mensubu olarak çalıştım. Hürriyetinden, tercümanından, sabahından tut. Anladın mı? Ben haberin arkasına bakarım. Perdenin arkasına bakarım. Kim süfle veriyor, kim yönetiyor. Ve parayı peşin alıyor pezevenk. O döken pezevenklere diyorum. Tamam mı? Götürüyor, döktürüyor. Diyor ki ben diyorum, tarlamda 2 lira satamıyorum diyor. Oysa parayı peşin aldı. Bu ülkenin huzurunu kaçırmak için şerefsiz ve İslam ve Türkiye Cumhuriyeti'nin karşıtı olan Avrupa'daki yöneticiler. Halkının çoğuna da demiyorum, yöneticiler. Anladın mı kızım? Perdenin gerçekten yemin ediyorum arkasında bunlar dönüyor. Şimdi rahmetlik Ecevit döneminde, CHP döneminde, üçlü, dörtlü, beşli koalisyon döneminde benim yaşım da 69. Ya her ay %200-300 devalüasyon oluyordu. Bir Necdet Sezer miydi o Cumhurbaşkanlığı?
İşte 1500, %1500 Ecevit'in bizzat Beyanlar var.
Ya şöyle bir Ya respekti ülkenin onlarca bankasını onun ama özür diliyorum.
Sizlerle şöyle anlaşamıyoruz. Lütfen yanlış anlamayın beni. Sürekli geçmişi konuşuyoruz. Sürekli geçmişi konuşuyoruz.
Ama yok şunu diyeceğim yeğenim.
Kıyaslama yapmak için anlatıyorsunuz.
Bir dakika özür dilerim. Bak şimdi özür dilerim. Bak şöyle bir şey var. Yani fatura o günlerden bugüne geldi. Kolay değil.
Eskiden 20-30 sene önce babam bütün aileyi, bırakın babamı, annem 13 tane kardeş, tek dedem bütün aileyi geçindiriyordu. Buyurun şu an tek kişi bir aileyi geçindirebilir mi arkadaşlar?
Yok tek deden yönetmiyordu. Yok.
Tek kişi bir aileyi geçindirebilir mi?
Yok yok yok. Biz altı kardeşiz.
Evet efendim, yalan söylemeyin.
Yok.
Burada benden yaşça büyük insanlar var.
Bir de
Ben Hatay, bir dakika. Ben Hatay depremzedeyim efendim. 2 seneden beri bizimkiler şu an 18 bin lira Gebze'de para ödüyorlar. Babam da emekli maaşıyla nasıl geçinecek? Bana onun bir hesabını verebilir misiniz?
demek 7, 9 kardeşiz çalışın.
Emekli maaşı 9 kardeş değil.
Niye?
Ben kendi babamın ayağı kesilmiş kardeşim, nasıl çalışacak?
Baba mı çalışacak? Yok yok anladın mı? Anladım. Bak demin ne diyorsun? Örnek verirken bak.
Allah'ım ya Rabbim. Önceden 20-30 sene önce babamın kardeşleri, annemin kardeşleri 13 tane kardeş. Tek dedem bütün aileyi yetiştiriyordu. Bakın bütün aileyi yetişiyordu.
Nasıl yetişiyor ya?
Bütün aileyi 13 kardeş bu zamana nasıl aklını yetişiyor?
Aklın yetmiyor o zaman ya. Çocuktun o zaman. Bak şimdi.
Nasıl ya?
Yanlış anlamayın. Bak kardeşim sen diyorsun ki benim dedem
Bakın 13 kardeşi yetişti. Bak annem ve dayılarım 13 tane kardeşi, tek dedem.
tek deden çalışıyordu.
Evet, tek dedem çalışıyordu ve bütün aileyi nasıl büyüttü o zaman?
Ya böyle bir şey olabilir. Ya nasıl?
Nasıl büyüttü o zaman?
Ya lütfen lütfen la, bak bak.
Ne alakası var? Şu an bakın, şu an ev kiraları uçmuş gitmiş.
Tamam.
Emekli bir şey yapamıyor. Asgari ücretli 22 bin lira. Bak 22 bin lira.
Sen emek.
Bana ev bul bakayım. Ben bekarım, ben evlenemiyorum. Bana ev bul ya.
Bakire çalışırsın belki.
25 bin lirayla.
Yok.
Ben tek başımayım farz et. Ben tek başımayım.
Yok işte o zaman olmaz.
Nasıl olmaz?
Hayır, şunu demek istiyor kısaca.
Neyse özür dilerim.
Bir dakika, ben şunu anlatacağım size.
Ya şimdi
O dedeniz o zaman da çok iyi ev alabiliyordu.
13 tane dayılarım ve teyzelerim bu annemle beraber 13 kişiyi verin abi.
Ve tamam. Müsaadenizle. O dede zamanında ev alabiliyordu. Sizin babanız da zamanında ev alabiliyordu. Ama şu an o genç ya da ben ya da herhangi bir genç ev alabilir mi?
Kimse alamaz.
İmkansız.
şu durumda alamıyorsun
Alabilirsin.
Aslında alım
doğru.
Alıyorsunuz,
gücü olarak
Doğru.
alıyorsunuz.
ondan bahsetse
Alıyorsunuz.
Bak bak alım
Alıyorsunuz.
alamazsın abi.
Bak kızım alıyorsun.
bak şimdi alım bir de bak.
Tarımdan bahsediyorsunuz. Tarım yurt dışına bağlı kalmışız. Bütün yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, benzinimiz,
Nereye? Sen nerede yurt dışına kaldın?
Ya sen nerede? Ya bırak Allah aşkına.
mazotumuz, her şeyimiz tabii dolara bağlıdır efendim.
Hayır hayır hayır.
Dolara bağlıdır.
Dolara bağlı değil.
Peki kim bağladı onları dolara?
Hayır.
Ben mi bağladım ya?
Kim bağladı?
Tayyip mi bağladı? Kim bağladı onu? Ha?
Ya hayır hayır.
Kim bağladı?
Dolara falan bağlı.
Sen Lozan, sen 1947'de 1947'de bu ülkenin başında kim vardı?
Abicim bak. Bu hükümet geldiğinde dolar 3 liraydı. Şu an kaç? 36 lira.
Ne dolardı? Bir gecede dolar 1500 lira oldu. Ne 6 lira 3 lira.
20 seneden beri 30 lira oldu.
Kim anlatıyorsun sen?
30 lirayı geçti. 30 lira. Geldiklerinde 3 liraydı.
Ne 30 lira? Geldiğinde dolar 1500 lira.
Geldiklerinde asgari ücretli
1500.
1500, 1,5
15 tane çeyrek
1500.
TL yani sıfırları at.
altın alırdı.
Ne? Dur kızım.
Aa, ama sen de.
Bakın 20 sene önce,
Kızım doları 1,5 TL yapan kimdir? Tayyip'tir.
Tam sıfırları attı.
25 sene önce
Ha?
Allah razı olsun. Abi bir açılalım daha bir dakika.
Ha?
25 tane 30 tane çeyrek altın alabiliyor.
Bir dakika.
Şu an 3-4 tane çeyrek altın alabiliyorsunuz. Daha nasıl? Daha nasıl açıklayalım?
Ya sen Peki sen içeri bak.
Daha nasıl açıklayalım?
Abi açıklasın, bir de merak ediyorum.
Sen şimdi. Bakın şimdi beyler bakın.
Yorumlarını merak ediyorum.
Şu belav diyenler şöyle bir dinlesinler beni. Bakın size altını anlatayım. Altını bilin, öyle ezber konuşmayın. Bakın şimdi İran'ın 20 bin ton altını vardır. İran senden neyi fazla?
Amerika'ya bağlı değil İran. Amerika'ya kafa tutuyor.
Amerika'ya bağlı değil mi? Peki Amerika'nın şu anda, peki Amerika'ya kafa tutuyor da.
Nasıl Amerika? Şimdi tabii ya Amerika'nın yavrusu
Dur.
Hayır,
İran
Bir dakika
Bir de
yavrusu.
dur.
altından örnek vermeyelim de en basitinden ya temel ihtiyaçtan örnek verelim.
Dur şimdi anlatayım. Peki beyefendi İran'ın 21 ton altını nerede?
Yumurtadan, sütten, peynirden müsaadenle.
Sen İran'ın 21 ton altını var, nerede aldı İran'ın altını? Bana.
ne yapayım bana İran'dan ya?
İran'ın altını var hani nerede diyorsun, yer Amerika'ya bağlı değil diyorsun. İran'ın altını 20 bin ton altını var nerede şimdi? 15 bin tonu Amerika'da. Aldı elinden. Ha sana ne oldu biliyor musun?
İran bizim söz konumuz değil hemşerim.
İran'ın altınına el konmadan önce, İran'ın altına el konmadan önce sen İran'dan altın ithal ediyordun. Altını ithal ediyordun ve vatandaşına ucuz veriyordun. Çünkü senin ürettiğin altın, Türkiye Cumhuriyeti ürettiği altın Türkiye'de tuvalet almaz. Türkiye'de tuvalet almaz. Müsebbibi kim? CHP. Satan CHP. Şey değil, AKP değil.
Neye sattı?
Satan CHP.
Neyi sattı?
Ha, ne mi sattı?
Neyi sattı?
45 ton altına devleti sattı. 45 ton altına.
Ne zaman sattı? Ne zaman? Ne zaman?
Lozan'da. Git bak orada sen.
Ya bırak Lozan diye tutturmuşsunuz.
Ha?
Lozan, Lozan, Lozan.
Bir dakika, müsaade bir dakika.
Ha, senin 12 ada ve bilinmeyen adalar diye. 12 adalar ve bilinmeyen adalar diye İnönü'nün peşkeş çektiği adalar vardır. Biliyor musun? 12 ve bilinmeyen adalar.
Alalım haydi. Uçaklarımız var, savaş uçaklarımız var. Alalım haydi buyurun.
Ha, niye alalım? Sen niye savaşı almadın da vermedin bana?
Haydi alalım. Haydi savaşalım.
İnönü niye verdi de almadı da şey yapmadı?
Tamam.
Kardeşim 2 seneden beri depremzedeyiz. Babamın ayağı kesilmiş burada. Şu an Gebze'de 18 bin lira kira ödüyoruz ve yardımlar kesilmiş.
Tayyip mi kesti? Kirayı kim ödüyor? Kim, hangi yardım kesti?
Allah'ını seven, Muhammed'i seven, emekli maaşıyla bu adam nasıl geçinecek?
Ya kime?
Bana hesap kitap yapan varsa buyursun.
Ben sana hesap kitap yapayım, sen yalan söylüyorsun.
Yalan söylüyor. Evet, aynen
Nasıl yalan
Ne
yalan söylüyor.
söylüyorum?
Evet.
yardımı kesilmiş?
Nasıl yalan?
O sen ne ya?
Nasıl?
Nasıl
Ne yardımı kesilmiş?
He?
yardım kesiliyor? Hangi yardım kesiliyor?
Türkiye'de yapılan sosyal yardımlar dünyanın hiçbir yerinde yok
Devam ediyor, devam.
Geliyor musun iddiasına?
bugün.
Belediye devam ediyor.
Bir kişi konuşsun.
Her geçen gün sosyal yardımlar bu ülkede bakın. Almanya'ya gidin, Almanya'ya gidin, Fransa, İngiltere'ye gidin.
Nankör bir millet ya. Vallahi nankör.
Onlar bu ülkede sosyal adaleti oradan gelenler anlatıyordu.
İnan.
Diyor ki sosyal adalet var.
Değil mi? Biz sattık tabii.
Biz
CHP sattı tabii.
Yardım var.
Beni dinle.
CHP sattı değil mi?
Turkcell'i CHP sattı tabii.
Tank, Turkcell'i,
İnternetin var değil mi? Bir
Vodafone
bütün her tarafı.
dakika.
Ayşe'yi CHP sattı.
İnternetin var değil mi?
Bıraksana ya.
Ya.
Her şey özelleşti kardeşim. Yabancıya peşkeş çektiniz.
Bakın arkadaşlar.
Yok yol yaptınız diyorsunuz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika,
Dur bir dakika beyefendi. Bir dakika.
Tamam.
bir dakika. Yok yol yaptınız diyorsunuz. Yol yaptıysak bedava geçelim. Niye parayla geçiyoruz?
Niye geçiyorsun bedava?
Yok ya.
Ha?
Allah Allah.
Ha?
Sen devlete vergini vereceksin ki
Abi bir dakika.
En dünyada en çok vergi veren biziz beyefendi.
devlet hizmet etsin. Vereceksin.
3 kere vergi veren var mı adalet?
Vereceksin, vermelisin. Vereceksin, vermek zorundasın.
Vergi veriyorsak, bizim vergimizle
Vermek zorundasın.
Bir dakika.
yapılıyorsa biz niye geçiyoruz?
Vereceksin, hizmet alacaksın.
Müsaade. Bak şimdi anlaşamıyoruz.
Bizim vergimizle olan şey.
Hastane yapıldı.
Bir saniye.
2 ayda sıra alamıyoruz ya. Hastane yaptı diyorlar. Sıra alabilen var mı?
Doktor kalmadı ki ülkemizde.
Sıra alabilen var mı?
Konuşma. Bak bak hastaneden geliyorum ben.
3 tane kuzenim var. Yurt dışına kaçtı.
Akşam
3 tane kuzenim var. Tayyip Erdoğan'ın bir sözüyle gidip gitsinler dedi. Hepsi kaçtı doktorlar. Tabii doktor kalmadı. Ülkede doktor kalmadı.
Doktor kalmadı.
Seven adam kaçmaz.
Şuraya gitti. Özeller var.
Ülkede doktor.
Kaçmaz, kaçmaz.
Yabancı Savaş ülkelerinden gelen doktorlara kaldık.
İnan Kaçma. Bak benim oğlum da şu an Almanya'da genetik
Bir dakika abi, birbirimize niye kötü
Tamam.
doktoru, tamam mı?
davranıyoruz? Allah
Tamam,
Niye gitti?
rızası için.
gitmedi değil. Burada üniversiteyi bitirdi. Tekrar orada master yapıyor.
Geleceği yok. Geleceği yok. Geleceği yok.
Master yapıyor ya.